Bazı ilginç anılar vardır ki üzerinden yıllar geçse de unutulmaz. Osmanlı'nın son döneminde Dünya Savaşı'nın başladığı ve tüm hızıyla sürdüğü yıllarda Kurmay Yüzbaşı Fahrettin Altay ilginç bir anısını anlatıyor. Genç bir Osmanlı subayı görev icabı bir hanın önünde konaklamıştı. Hava kararmaya başlarken süvari askeri küçük bir ispirto ocağında kahve pişiriyordu. Tam o sırada uzaktan bir kurmay yüzbaşı ve onun süvari askeri hanın önüne geldi. Kurmay yüzbaşı attan indi, selam verdi ve yanına oturdu. Genç subay misafirine bir kahve ikram etmek istedi. Ancak yüzbaşının verdiği cevap onu şaşkına çevirdi. Ben içmem. Misafir kurmay yüzbaşı Şamlıydı ve bir göreve gidiyordu. Genç subay belki yorgundur diye düşündü. Ancak birkaç dakika sonra tuhaf bir sahneyle karşılaştı Fahrettin Altay. Gözlerine inanamadı. Çünkü az önce kahve içmeyi reddeden yüzbaşı birkaç dakika sonra kendi askerinin hazırladığı kahveyi yudumluyordu. Fahrettin Altay ikramı geri çeviren yüzbaşının yanına giderek şöyle söyler. Arkadaş, benim kahvemi içmediğinize üzüldüm. İkramımı kabul etseydiniz beni sevindirirdiniz. Yüzbaşı ise Fahrettin Altay'a unutamayacağı bir cevap verir. Sizin kahve ispirto ocağında pişiriliyor. İspirto alkol içerdiği için haramdır. Fahrettin Altay donup kaldı. Böyle bir açıklama beklemiyordu. Birkaç saniye düşündü ama bir şey diyemedi. Mantıklı bir açıklama aradı ama bulamadı. Bu olay Osmanlı subayları arasındaki farklı düşünce yapılarının bir örneğiydi. Bu tarz ilginç anıları keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.